Bugün sizlerle beraber resim çiziyorum. Kardeşim seçecek, ben çizeceğim. Seç bakalım, renkli bir çizim istedim ben. Biraz zor seç, biraz daha kolay seç, yani orta olsun. Şöyle. Kardeşim şuna karar verdi.
Ama taşırmışlar, sen taşırma.
Şöyle. Tamam, ben taşımam. Tam onu yapalım, hemen başlayalım. Çizmeye başlıyoruz. Hemen ben çizeyim. Arkadaşlar şu an çizdim. Pek güzel <laughs> olmadı ama şimdi şey yapacağım. Üstünden geçeceğim çizgilerin, hemen geçip gelelim. Arkadaşlar ben dayanamayıp biraz boyadım ama.
Ne?
Ya. Şimdi bu iki renkle bitti. Böyle oldu. Biraz koyu gözüküyor ama normalde daha açık, yani daha güzel. Gözükmüyor tam. Şey atarım. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.